Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Galatasaray Kayserispor deplasmanından 4-0'lık bir skor ile ayrıldı ve ligde 3'te 3 yaptı ve Türk futbolundaki kalite adeta yerlerde sürünüyor. Yani şöyle bir örnek verebilirsek sanki Süper Lig'den bir takımla 3. Lig'den bir takım maç yapıyormuş gibi bir görüntü içerisinde Türk futbolu şu anda. Veyahut da şöyle de bir örnek verebiliriz. Sanki ağır sikletle hafif siklet boks mücadelesi yapıyormuş gibi bir görüntü bize gösteriyor. Bu da Türk futbolu adına heyecan vermiyor. Şimdi insanlar ne diyor? Ya Galatasaray zaten Kayseri'yi yener. Bu da ne yapıyor? Heyecanı ister istemez biraz aşağı seviyeleri çekmiş durumda. Bu hafta 4-0 Kayseri deplasmanı, geçen hafta 3-0 Karagümrük'le kendi sahasında, ilk haftada Gaziantep'ten 3-0 gol bile yemeden Galatasaray dolu dolu yoluna devam ediyor ve gerçekten 8. haftadaki Beşiktaş maçına kadar da kolay kolay puan kaybedecek gibi durmuyor. İngiltere'ye mesela baktığımızda bu hafta İngiltere'de Manchester City kendi sahasında 2-0 kaybediyor. İspanya'da mesela Barcelona Levante deplasmanına gidiyor. 2-0 geriye düşüyor ve 3-2 kazanana kadar yani o kadar yoğun bir çaba sarf ediyor ki güç bela sonuna kadar Levanteli futbolcunun kendi kalesine attığı bir şekilde maçı kazanmasını biliyor ama Türk futbolunda ne yazık ki yani büyük takımlar biraz kendisini maça verdiğinde hemen olayı kopartıyorlar ki yüksek bir tempoda sarf etmeden yani ağır rolantide giderek bu skorları elde edebiliyor. Bu gerçekten Türk futbolu adına endişe verici bir durum ve futbolu yöneten insanların Anadolu takımlarının gücünü arttırabilmek adına bir çaba içerisinde olması gerekiyor. Yoksa Türk futbolundaki kalite gerçekten çok aşırı şekilde aşağılara, daha doğrusu çok makas aralığı çok aşırı bir şekilde açılmış bir durumda. Bakalım bu durumdan Türk futbolu artıyla mı yoksa eksiyle mi çıkacak, bunu da bize zaman gösterecek. Bu sezonda ligin ağır favorisinin ben Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'da zorlayabilecek takım olarak ben yine Fenerbahçe'nin olacağını düşünüyorum. Yeter ki Fenerbahçe'nin teknik direktörü tam konsantrasyonla bu işe bakacak olsun ama yine de ağır favori bence Galatasaray'da. Galatasaray bu sezonda şampiyon olacak gibi duruyor. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.